Bu meslekle birlikte yeniden kendimi buldum. Evet Zeynep, sen yaşıyorsun, sen bir şeyler yapabiliyorsun ve ayakta durabiliyorsun dedim. Bazen kendisini unutmuş kadınlar olabiliyor. Ayağa kalksınlar, mutlaka yaptıkları, sevdikleri bir iş vardır. Ben Zeynep Altıntaş, deri işleme sanatçısıyım. 10 yılı aşkın bir zamandır deri zanaatı ile ilgileniyorum. Deri işlemeler yapıyorum. Yaklaşık 5 yıldır da Yemeni zanaatı ile uğraşıyorum. Bu alanda unutulmuş sanatımızı yeniden canlandırmak adına bir kooperatif kurduk. Yemenicilik sanatını kadınlara kazandırmak, kadınlara meslek edindirmek adına bu işin tanıtımını yaptık, eğitimlerini veriyoruz. Şu anda yaklaşık 500'e yakın kadınlara Yemeni yapımını öğrettik.
Kültürümüzün en köklü değerlerinden biri olan usta çırak ilişkisi bu atölyede de hayat bulmuş. Yemenicilik zanaatinde bu ilişki aynı zamanda kadınları güçlendirirken onlara yeni bir ufuk da açmış.
İşin içine kadın eli girdiyse, bir de kültürel miraslarımız girdiyse, bizim gibi deri işleme sanatçıları girdiyse onun birazcık tasarımların uçması gerekiyor tabii ki. Bir ayakkabı düşünün ki tamamen %100 deri. Üstü, içi, dışı tamamen deri. Eski yöntemlere binaen biz bir de içine keçe koyduk. 3 ay gibi bir sürede yapımı öğrenmiş oluyorlar. Sonrasında üretime başlıyorlar çıraklarımız. Ne yapıyoruz? Önce ip yapımını anlatıyorum. Bir iki hafta ip yapıyorlar, alışıyorlar. İp yapımından sonra kesim yapmayı öğretiyorum. Kesimden sonra işte deri, hangi deri ne şekilde kullanılır, nerede kullanılır bunu öğretiyorum.
Aynı zamanda bu sanatçılar kadim bacıyan geleneğinin de taşıyıcısı olurlar ve yaptıkları sanatsal üretimlerdeki düsturu hayat felsefesi olarak yaşarlar.
Bu yüzden her bir eseri adeta kendi evlatları gibi gözlerinin nurunda yetiştirirler.
Bir işi sahiplendiğimizde o işte bizim evladımız gibi oluyor sanki. Yani onu nasıl daha iyi yapabiliriz? Evladımı nasıl daha iyi yetiştiririm diye düşündüğüm gibi yaptığım işte daha iyi nasıl yapabilirim? Vizyonuyla biraz ilerliyoruz. Bir şey üretirken onunla beraber yaşıyorum aslında. İşte ondan dolayı diyorum evlat gibi, evladı büyütür gibi oluyor. Sonrasında satışa sunduğumuzda satarken gururla satıyoruz. İnsanların beğenip bunu ben almak istiyorum demeleri bizim gururumuzu okşuyor bir yandan. Bir yandan da verirken arkasından ağlayarak veriyoruz. Her peygamberin bir mesleği var. Hazreti İdris Yemenicilik mesleğiyle bilinen peygamberimiz. Bizler de pirlerimize, üstadlarımıza saygıyla mesleğimizi icra etmeye çalışıyoruz.